Farklı bir şey çıkartmak için kendimi paraladım burada. Kendimi paraladım. Yani standart bu da aynı şekilde, sadece yanaklarını çok beğendim. Yanakları güzel. Olmamış demiyorum.
Değişik olmuş değil mi?
Ya güzel olmuş. O makyajı olmamış demiyorum. Sadece yani şunu anlayamıyorum ben. Biz bunları zaten hepimiz yani biz kendimize güvenmesek, kendimizi ispatlamasak buralara kadar çıkıp gelmeyiz.
Yani konsept uymamış mı?
Ben olmuş.
Ya şimdi şöyle diyeyim.
Sadece şimdi bir dakika şöyle bir şey söyleyeyim.
Abartı yapılır. Ha.
Yani olabilitesi var. Yani sen böyle yorumlamışsın, ben öyle yorumlamışım.
Şu anda bir parlaklık görünmüyor mu?
O farklı bir şey. Ya ben abartı bir şey yapmak istemedim.
Görünüyor.
Yanlış bak anlatıyorum, dinlersen anlayacaksın. Bu da olabilir, o öteki uç da olabilir. İki uç bunlar.
Şimdi kendi manki modelinle kıyaslama. Ya şu an bizim model bu şu anda. Bu modele kıyaslarsan sevinirim.
Keşke kendini daha çok gösterebileceğin, mesleğini yani
Kendimi şu an gösterdim ben.
ben öyle düşünmüyorum.
Ya abartı ya, yarın yaparım, dün yaptım, öbür gün misal.
Ya bak makyajın kötü demiyorum. Sadece anlatmak istediğim şey standart.
Ama bugün yapmak istemedim çünkü kahkülleri bayağı uzun.
Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, yani hep aynı.
Sen makyöz olma. Bu günlük yapılacak bir makyaj değil.
Allah Allah.
Yanlış konuşuyorsun. Sen işi bilmiyorsun. Kesinlikle bilmiyorsun.
Allah Allah, öyle mi?
Bugünlük kullan...
Seni de görüyoruz.
O bak bir şey söyleyeyim mi? Bak ben sana bir şey söyleyeyim. Ben de makyözdüm.
Senin yüzünde daha çok makyaj var mankenden.
O soldaki bak bu ışıltı var ya.
Bir tek yanakları. Hı hı.
O saça geldiği zaman leke yapar.
Bitti.
Anlatabiliyor muyum? O saça geldiği zaman leke yapar.
Niye sürdün abi o zaman?
Bir rüzgar yapıştırır. Sen bunu bilmiyorsun.
Niye sürdün?
Evet.
Niye sürdün o zaman? Bilmiyorum. Sen biliyorsun. Çok biliyorsun.
Evet ben biliyorum.
Görüyoruz.
O yüzden günlük kullanılacak bir makyaj dediğin için.
Gerçekten görüyoruz yani. Ay seninle aynı yerde yarıştığıma gerçekten kendime inanamıyorum ya.
Vah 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 vah. O zaman yarışma. Güle güle.
Ay inanamıyorum yani kendime.
Bu hafta gidiyorsun. Haydi.
Yorumlara devam edelim.
Evet. Pelin dedi ki ben makyaj konuşmayacağım bu arada, yanlış anlamayın. Ben anlamam makyajdan.
Ben anladığım için konuşuyorum.
Evet. Dediniz ki dakikalar aynı, yapan var yapamayan var.
Evet.
Evet, saçta yapan var yapamayan var. Çünkü ben bunu bugün o kadar çok büyük yürekçe söylüyorum ki sanki bugün tek değişimi ben yapmışım. Sanki bir tek burada ben yarışmışım. Çünkü Ferit Tural aynı şekilde düz kesmiş, önlerine kat vermiş. Neydi Necati? Los muydu? Lop muydu? Lop mu löp mü? Lop. Lop kesmiş. Fresh cut vermiş. Bilmiyorum abi yani.
Bir şey söyleyeceğim. Değişim neye göre oluyor?
Aynen öyle.
Bir dakika kardeşim. Adım adım
Değişim
Değişim neye göre
gidiyorum.
neye göre oluyor?
adlandırıyor?
Şimdi değişim. Dükkanda değiliz. Burada yarışmadayız. Vuruyoruz ya arada bir hani. Değişim yapıyoruz. Şimdi bizim burada zaten oraya minare dedikse orada bir bahane bulacağız. Şimdi o başka bir şey. Bunu hepimiz kabul edelim.
Ama sadece değişim ben yaptım dersen yanlış olur.
Biz burada Türk temsilince böyle kendimizce bir teknik arıyoruz. Kendimizce daha iyi ne olabilir? Bunun istişaresini sağlıyoruz. Kaldırdınız ayağı ya da oturarak düz bir kesim yaptınız makinayla. Sonra incelttiniz mi görmedim, bilmiyorum. Ben o an kendi modelimle...
Makineyle mi?
Makası yere düşürdü.
Makineyle bir kesim yapmadım ben.
Makine kullanmıyor.
Ha, makası yere düşürmüştü değil mi? Doğru, pardon.
Düşürebilirim, olabilir. Çünkü elim kaydı, elimde bir yantim vardı.
Çok normal tabii ki. Makasınıza yazık. Çünkü benim makasım düşerse çok kötü.
Yapacak bir şey yok. Yenisini alırım ya. Param var Allah'a çok şükür.
Diyeceğim o ki çok daha iyi olabilirdi. Saçta kaynak var. Kat verebilirdiniz. Kaynağı sökebilirdiniz. Bambaşka bir değişim yapabilirdiniz. Her şeyi yapabilirdiniz. Hanımefendinin perçemi zaten geldiği günden beri burada kimse diyemez ki bir dakika!
Hanımefendiye bunu yakıştırdığım için bunu yaptım. O da çok beğendi, memnun kaldı. Sizin fikirleriniz... Hayırdır, niye bağırıyorsun?
Bir saniye ama ya.
Sen kimsin bana bağırıyorsun?
Tamam, bir dakika.
Neden bağırıyorsun?
Ama saygılı.
Kadına saygı. Sen ben...
Hayır, farkında mısın karşında kadın olduğunun?
Bakın ben anlatmaya çalışıyorum.
Hayır, karşında kadın olduğunun farkında mısın? Nasıl bağırmak o ya?
Bir dakika.
Ama dinlemiyorsunuz.
Ha, bağırmak mı yani susturmak?
Kabadayı ya.
O zaman bir saniye. Yani ön taraflarda hanımefendi geldiği günden beri bir perçem var, yana ayrılıyor. Bu düz bir şekilde öne kesilirdi. Hanımefendinin önünü bu sefer ortadan ikiye ayrılmış göremezdik. Çünkü konseptimiz kesim.
Evet.
Hazır gelmiş kesim keserdik yani.
Evet.
Ben olsam öyle yapardım.
Evet.
Elinize sağlık.
Peki, buyurun.
Teşekkürler.
Eline sağlık. Neden düz fön değil?
Teşekkür ederim. Arkayı toplayacağım için biraz dalga verdim hafiften.
Şu an benimkinin de dalgası aynı.
Yani
Bana peki neden dalgadan girdin?
düz fön çekebilirim Necati. Şimdi çekeyim.
Ben de düz fön çekebilirim şimdi.
Şimdi çekeyim.
Şimdi ben de çekeyim.
Ben de çekerim. Sorun yok.
Hayır, demek istediğimi anladın mı?
Ama ben sana dalgadan girmedim.
Bir saniye.
Öyle bir şey yapmadım.
Dedin ki düz fön olmadığı için hataları görünmüyor dedin. Sen neden dalga yaptın?
Hayır, ben öyle bir şey demedim.
Demedi öyle bir şey.
Yanlış. Ben öyle bir şey demedim. Ben demedim öyle bir şey. Asla. Ferit söyledi onu.
Tamam, onu geçiyorum. Çok tok tok duruyor. Uçlarını belki biraz daha incelsen daha yumuşak durabilirdi.
Doğru.
Ya genel anlamda benimkiyle aynı. Öyle ciddi bir değişim yok.
Evet. Düz kesim yaptım.
Kesmişsin santim.
Evet. Birazcık aralardan inceltme yaptım makasla.
Uçlarını biraz daha inceltebilirdin.
Ara makas yapmadım ama.
Eline sağlık.
Seda.
Benden farklı makyaj istiyorlar ama sıradan bir makyaj, günlük makyaj. Emine sen bu makyaj ille de günlük kullanılmaz diyorsun ama yazın çok da rahat kullanılabilir bir makyaj.
Evet, evet.
Emine burada makyaj konusunda profesyonel olanlar biziz. O yüzden bilmeyebilirsin.
Belli oluyor.
Çok normal çünkü bu senin alanın değil.
Öyle mi? Ben makyözlük eğitimi de aldım.
Evet öyle.
Bunu söyleyeyim bu arada.
Konsept gözde ışıltıydı, yüzde ışıltı değil. Zaten yüzdeki de ışıltı değil, ıslak makyaj. Sedefsi bir görüntü var sıradan. Yani günlükte çok çok rahat kullanılabilecek bir makyaj. Işıltılı makyajla alakası yok. Islak makyajın güzel bir örneği, biraz daha hafif uygulanırsa.
Ama o ıslaklık ışıltı da vermiyor mu? Yani aydınlık vermiyor mu?
Bence ışıltı olarak durmuyor. Yani Özge Hanım bakarsanız böyle vıcık vıcık duruyor. Vıcık vıcık duruyor. Yani şöyle çok fazla uygulanmış.
Beğenmeme hakkını kullanabilirsin tabii her zaman. Tamam mı?
Tamam.
Buyurun, şimdi buyurun.
Yorumdan Nizay bir soru sormak istiyorum size. Bir make-up artisti olarak hanımefendiye bu makyajı yaptınız. Bu makyajla nereye gidebilir mesela?
Sahilde arkadaşlarıyla meyve suyu içebilir. İşte, evet, güneşin altında.
Meyve suyu, mısır yer.
Az önce denize gidilmez dedi.
Bakın sahilde diyorum.
Ha gündüz kullanılmıyor, sahile gece mi gidiyor?
Sahilde. Şimdi şöyle diyorum ben.
Sahilde gece gidilmiyor mu?
Ha sahile gece gidiyorsunuz.
Sahilde gece gidilmiyor mu? Gündüz mü gidiliyor?
O zaman ayrıntılı parantez açıp sahilde gece.
Doğru, sabah vaktinde gideceğiz.
Gündüz gidemezsin, gece gidebilirsin.
Hayır, bir bekler misin?
Ayrıntı geçin.
Sahile zaten gece de gidilmiyor.
İlk söylediğinden başka diğer hayalin olsa nereye giderdi? Çay bahçesi falan gibi bir şey söyledin yani. Mısır falan.
Yani ben şimdi kendim atıyorum.
Makyaj sanatçısın yani.
Nasıl?
<laughs>
Makyaj, make-up artistisin. Daha başka ne olabilir hayal?
Ya hatırlattığın için çok sağ ol Can.
İkinci hayalini söyler misin? Merak ediyorum.
Hayır, make-up artist olduğumu biliyorum yani.
Nereye gidebilir bu makyajla? İlk söylediğinden sonraki ikinci söylediğini merak ediyorum.
Yani bu makyajın yanaklarını biraz hafiflettiğin zaman her yere gidebilirsin.
Bir yer söyle mesela.
Çünkü biz genelde hani abartmayı seviyoruz highlighter'ı. Ve ıslak görüntü de her yere gidilebilir. Ya bu makyajla ben geceye giderim yani. Bir kulübe giderim.
Az önce dışarı çıkılmaz dedi.
Aynen, demin dışarı çıkılmaz
Nasıl çıkılmaz?
Bu makyajla dışarı çıkılmaz dedi
dedi.
Biraz hafifletirsem diyorum.
Emine.
Duyuyor musun Necati? Biraz hafifletirsem bir rüzgara
O zaman gündüz desin.
Evet.
çıkılmaz.
Gündüz desin o zaman.
Hani biraz hafifletmek lazım. Ben birazcık podyuma oynadım.
Çelişiyorlar birbirlerini.
Tabii canım, anlaşamazlar.
Ay bunlar anlamıyor ya.
Gündüz de çıkılır ya, niye çıkılmıyor?
Ya çıkılır.
Kullandığı ürünler demek ki kalitesiz.
Çıkılır.
Ne demek çıkılmaz yani?
Bütün gün onunla durulmaz. Anlatamıyoruz.
Senelerdir bu 17 senedir bu işi yapıyorum ben.
Siz bunu, sen makyöz değilsin ya. Boş versene Allah aşkına ya.
Ben gitmek istediği yeri söyledim herhalde, mısır falan.
Miami'ye gidiyoruz, Miami'ye.
10 tane yer mi sayayım sana?
Efendim nereye?
Sahillere gideceğiz, Miami'ye.
10 tane yer mi sayayım sana? Sen o noktayla nereye gideceksin ya?
Hayır, oteli demedim işte. Yani
Ortaya noktayı koymuşsun.
nereye nokta koymuşum?
Nereye gideceksin noktayla?
Sen
Hayır, sen
Her
götürsene bizi bir saniye.
söyledin.
gören diyecek ki oranda bir şey var, oranda bir şey var.
O götürsün bizi bir yere, nereye götürecek bakalım.
Hayır, daha hayalci bir şey duymak isterdim senden. Gerçekten yanlış anlama. Bunu nacizane kötü anlamda söylemedim.
Canım burada benim, sanat burada. Çok ağzımda böyle sanat yapamıyorum ben, kusura bakma.
Okey. Tamam.
Şu ekrana baktığın zaman en güzel bizimki.
<laughs> Sana göre.
Evet, yorumlarınıza devam edelim.
Sana göre de öyle.
Evet, sana göre.
Ama kabul etmiyorsunuz.
Sana göre
Kabul
Yorumlara devam edelim.
canım.
etmiyorsunuz.
İki makas at, bir de tarak. Güzelliğime güzellik kat. Rujumu da sür, farımı da, saçımı da yap. Makyajı da kuaförüm sensin, sensin. Kuaförüm sensin.